Hepinize merhaba. Bu videomuzun konusu bilgisayarımızın sıcaklığını nasıl ölçeriz? Buna bakacağız. Bildiğiniz gibi laptoplarımız özellikle çok fazlaca ısınıyorlar ve ısınmalarının sonucunda da performanslarını neredeyse yarı yarıya kaybediyorlar. Peki gerçekten bilgisayarım ne kadar ısınıyor ya da benim bilgisayarım hiç ısınmıyor, bana mı öyle geliyor? Bununla ilgili soru işaretleri varsa aklınızda bunu çözebilmeniz için bir yazılımdan bahsedeceğim ve bu yazılımı nasıl kullanacağınızdan birkaç ipucu vermeye çalışacağım. Elbette ki bilgisayar sıcaklığını ölçmek için üçüncü bir parti yazılım kullanmadan BIOS ayarlarından da sıcaklığını takip edebilirsiniz. Ancak bunlar çok net ve değişen durumlara algı noktasında sağlam veriler sağlamayacaktır. Bu yüzden bir yazılım kullanmak şart. Yazılım dediysem çok basit bir yazılım. Bunu birlikte kuracağız ve kullanacağız. Nasıl yapacağız? Hemen başlayalım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Windows 10'un masaüstü ekranı. Ben buradan tarayıcımdan açtığım bu Speccy isimli yazılımı indireceğim siteyi. Bunu zaten videonun altındaki linkini paylaşırım. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Buradan Free Download dedikten sonra alt tarafta tekrar Free Download diyorum ve buradan Freeform üzerinden indir diyorum ve beni download sayfasına yönlendiriyor. Yaklaşık 5 MB'lık bir program. Bunun inmesini bekledikten sonra da direkt tıklayarak çalıştırıyoruz ve setup aşamasına geçiyoruz. Masaüstümüze geri döndük. Programın en güzel özelliklerinden bir tanesi Türkçe dil desteğinin olması. Buradan Türkçeyi seçip Next diyorum. Ve parametrelerden de sadece masa üstüne kısa yol eklemesine izin verdikten sonra burada Clean Cleaner isimli yazılımı da yüklemek istiyor. Buna hayır diyoruz. İstemediğimizi söylüyoruz ve ileri dedik. Birkaç saniye içerisinde zaten hazır oluyor ve artık yazılımı çalıştırabiliriz. Cihazınızı analiz ettikten sonra artık sonuçları size vermeye başlıyor. Burada zaten CPU yani işlemci, bilgisayarın sıcaklığı kaç derece, buradaki kasıt aslında bilgisayarın birçok donanımı var ve bunların hepsinin ayrı ayrı sıcaklıklarının olması gereken değerler var. Ancak siz bilgisayarınız üzerinde çalışırken sizin için en kritik nokta işlemci ve buranın sıcaklığı zaten asıl sıkıntıyı yaratan olay. Bir işlemcinin sağlıklı çalışabilmesi için ortalama sıcaklığının 60 santigrat derecenin altında olması gerekiyor. 60'ın üstündeki her sıcaklık dakikalar geçtikçe cihazınızı zora sokacaktır. Burada CPU sıcaklığını grafiksel olarak da izleyebiliyorsunuz. Tabii ki şu anda bilgisayarım herhangi bir işlem yapmadığı için çok da yüksek değil. Ancak biraz yüklendiğinizde bu sıcaklık artabilir. Bunun yanında tabii yazılım sadece bu sıcaklık işi için değil, genel manada bütün bilgisayarınızın röntgenini çeken bir yazılım. Buradaki ekran kartının sıcaklığı, Hard diskin sıcaklığına kadar her şeyi takip edebiliyorsunuz. Ayrıca RAM'inizin de kullanım oranı, yani mevcut RAM'imi ne kadar kullanıyor? Şu anda %34 civarında. Buradaki boş bellek yuvalarına kadar görebiliyorsunuz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediği herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan da anında haberdar olmak için kanala abone olursanız bizleri de mutlu etmiş olursunuz. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum.